Demet Akalın sosyal medyanın gündemine hızlı giriş yaptı. Son dönemde Survivor yorumlarıyla gündeme gelen Akalın, sahne aldığı mekanda şoke eden bir harekete imza attı. Kendisine ikram edilen içeceği beğenmeyen Demet Akalın, skandal bir harekete imza attı. İkram edilen içecekten bir yudum alan Akalın, resmen elma suyu vermişsin bana diyerek soğuk içeceği garsonun kafasına döktü. Demet Akalın'ın yaptığını görenler, kendine yakışanı yapmış, saygısızlık, garsona böyle yapan evde bir şey beğenmeyince yardımcılarına neler yapıyordur diyerek tepki gösterdi. Demet Akalın'a ünlüler camiasından da oldukça tepki yağdı. Müjde Ar Demet Akalın için sanatçı var sanatçı var. Hiç kusura bakma Demet Akalın. İnsanlar ekmek parası için çalışıyorlar. Rezil olmak için değil. Sonuçta sen de orada ekmek parası için varsın. Sana aynısı yapılsaydı ne olurdu? Bu yüzden videoyu paylaşmayacağım. İzlemez olaydım. Ben utandım resmen dedi. Nadir Temellioğlu da star sisteminin özeti bu. Her şey onlar için bir şov. Her şey onlar için kendinden söz ettirilecek bir eylem. Emek ve emekçi aşağılanacak birer meta. Onların üstüne basarak sahnenizi şenlendirebilirsiniz. Bu ahlaksız, insan düşmanı sistem yıkılmalı şeklinde bir paylaşımda bulundu. Saray kadrolusu Demet Akalın şampanya şişesini kafasına dikmiş, beğenmeyince garsonun kafasından aşağı dökmüş. Şaşırmadım. Demet Akalın benim için rezilliğin, görgüsüzlüğün, yeteneksizliğin, kalitesizliğin, pespayeliğin, yalakalığın, sonradan görmeliğin simgesidir. Nokta. Özgür Demirtaş ise medeni bir ülkede sanatçı gibi biri çalışanın kafasından aşağı içki dökse halk onun sahne hayatını bitirir. Umarım aynısı bizde olur. Sanat dünyası bir şey kaybetmez ama medeniyet kazanır. Zeki Müren, İlhan İrem, Barış Manço gibi nice gerçek sanatçının kemikleri sızlamaz diyerek sert tepkide bulundu. Gelen yorumların ardından Demet Akalın görüntülerle ilgili şimdi duyduğu şu açıklamalarda bulundu. Ben şampanya paralarını diğer solistler gibi cebe değil çalışanlara bırakıyorum. O gecede personel şefinin kendisi dök dök diye ısrar ediyor. Gelen gurbetçi müşteriler de şampanyaları zaten garsonların kafasından dökülmesi için gönderiyor. on senedir dökülüyor şampanyalar bu şekilde. Şimdi mi battı birilerine? Aman zaten takmıyorum artık böyle şeyleri. Zamanında orkestrama para takılmasını yasaklamıştım ama pandemiden sonra deli gibi taktırıyorum. Özellikle de euro takın diyorum. Tahmin edersiniz ki ben bazı türkücüler gibi böyle kazançları kendi cebime değil, çalışanlara bırakıyorum. Benim kalbimi bilenler bana yeter.
Resmen elma suyu vermişsin bana. Bir tane gerçek bir şampanya nerede?